Abi ben kızınıza bir şey yapmadım ki.
Baba yalan söylüyor, bana karıştı. Bana tekme attı üstelik.
Tamam. Tamam kızım, ben onu dövüyorum. Lan nah döversin. Adam ol lan, ağzını sikerim. Hep bundan sonra sikerim. Lan. Dur.
Benim.
Senin ağzına ederim oğlum. Senin. Benim elim bıçak. Hoça.
Teşekkürler babiş. He?
Oturmuştum. Lan? Ay. <laughs> Alt üstü tokat attım lan. Sanki bir şey yaptım eşeğe. Neden? Merhaba.
Merhaba. He?
İsminiz nedir?
Almayacağım.
İsminiz nedir?
İsmim Niko.
Benim ismim de Melon. Melon Sandbox.
Adın çok güzelmiş. Evin neresi?
Evim bu.
Evin çok tatlıymış. Keşke ben burada yaşasam.
Ama fazla küçük.
Bir şey olmaz, boyumuz yettiği kadar iyiydi. Dur, kapıyı sil bari.
İyiyim. Evim bu. Evim burasıydı demiştim.
Çok güzel. Az önce rol yaptın ya. Çok korktum. Geçelim.
Eğilmen gerekiyor biraz ama.
Bir şey olmaz. Ben istediğim kadar eğilirim. Geç istersen. Dön. Bizim eski bir tane Mahmut vardı, bir tane Mahmut. Çok gıcıktım. Babam onu öldürdü.
Lan niye insan öldürüyorsunuz?
Ama çok gıcıktı. Bana tekme attı.
Bilmeyerek olmasın.
Yo, bilerekten.
Yaklaşırken peki yaptı mı?
Evet, dibime kadar geldi. Sanki beni öpecekti yani.
O benim.
Ne?
Şaka.
Ne dedi?
O benim diye şaka yapıyordum.
Gerçekse bu şaka.
Yo. Ben Mahmut değilim.
Evden çıkak mı? Çünkü ben bir daraldım.
Evin çok güzel. Ben burada kalabilirim istersen yanında.
Çok iyi olur.
Hadi dışarı çıkalım da. Totom biraz acıyacak ama. Ay.
Tamam, ben bu şeye alışık olduğum için.
Ay bir şey diyeceğim. Ben bir kıyafet giyip geliyorum. Olur mu?
Tamam, ben buna alışığım bir de. Tamam, gidebiliriz.
Şey nasıl giymişim?
Çok iyi. Dönmeden söylemedim. Ay, dönmedim. Çok iyi.
Ya da ben bunu çıkarayım, pek sıcak.
Tamam.
Bir anda bayılıyorum. Ay, ay bana bir şey oluyor.
Ay.
Ya.
Bak öldürdüm direkt.
Sonra sen
Lan kız bayıldı. Ah. Miko senin götün açık.
<laughs> Tota. Ay ne oluyor ya? Melon Sandbox burada mıydın?
Evet buradayım.
Ne zaman geldin?
2 dakika önce.
Ben de seni bekliyordum. Sanki biraz değişik oldu.
Sanki biraz değişik oturuyorsun da.
Bu senin için olabilir belki. Kim bilecek? Pasta yemek ister misin?
Hayır. Olur.
Geldin hediye.
Tamam. Çok iyiymiş.
Teşekkürler.
Sen niye yemiyorsun?
Ben seni beklediğim için niye yiyeyim ki? Bir şey oldu ama seni hala gördüğüme mutluyum. Melon.
Sandbox.
Melon Sandbox. Sana Melon demek daha iyi oluyor ama. Adım böyle.
Ne?
İsmim böyle Melon Sandbox olmasaydı sana Melon Playground derdim.
Zaten Melon Playground.
Ne?
Melon Sandbox benim soyadım.
Ne? Bunu bana bunu niye önceden söylemedin?
Bilmiyorum.
Ayağa kalktım, mutlu musun?
Evet mutluyum.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu anda?
İşine bilmeye çalışıyorum. Beni taşı. Bacaklarım ağrıyor.
Ne?
Beni taşı, bacaklarım ağrıyor.
Tamam. Tamam. Seni kucakladım. Bebeğim.
Tövbe. Şakası geçmez canım bunun. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Oğlum cinler mi bastı? Tövbe tövbe. Ah! Ay beni çatıya çıkardığın için sağ ol. Tuttun az önce ama kötü fiyasko oldu.
<laughs> Evet.
Çat! <laughs>
Baba bu bana vuruyor.
Lan ben sana vurdum. Niye baba diyorsun?
Kendi babamı çağırıyorum, senin içinden geçer.
Kıçına vurarım ha, sus.
Vuramazsın.
Lan.
Benim babam daha güçlü. Annen. Benim babam daha güçlü.
Ben kim melonlar kraliçesine karıştı?
Ben.
Melon
Biz melonuz.
kraliçesine siz mi karışıyorsunuz?
Evet.
Ayağınız kırılır. Şimdi.
Babamınki kırılmaz pışıyor.
<laughs> Baban gibi. Baba. Bir dakika. Baba.
Babanı geberttim.
Anasını sikeceğim kızım, dur.
Babanın anasını siktim ki.
Şimdi ben senin anasını sikeceğim.
Aa!
<laughs>
Babama ne yapıyorsun lan eşek sıpaları? Ay, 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 ay.